Güno güno.
Bu vlog öpücük atmayacağım.
Bu çok zor bir karar. Evet arkadaşlar, biz workshop'a gidiyoruz. Ne workshop'u Salih?
Efendim?
Ne workshop'u?
Workshop.
Arkadaşlar kilden heykel yapacağız.
Öyle umuyoruz. Umarım seramik değildir. Yoksa yani biz beceremeyiz bu ekiple. Ben bunu bile başarabileceğimizden şüpheliyim.
Seramik değil. Yapacağız, ben inanıyorum arkadaşlar. Vlogda bunu görüp
Emir nereden geldi?
Gerçi şey var, sen de çok güzel resim çizemiyorsun diye hatırlıyorum.
üzülecek. Resim çizmekle heykel yapmanın ne alakası var?
Hayır yani genel bir el sanatsal beceri.
Ben çok güzel tenis oynuyorum. Bu da el sanatsal <laughs> beceri yani.
Hayır. Size diyeceğim ki dress code vereceğim. Bugün hippie takılıyoruz diyeceğim. Hepimiz hippie giyineceğiz. Diyeceğim ki bugün rock metal, bugün diyeceğim mesela gotik oluyoruz. Herkes gotik olacak. Öyle çıkacağız, anladın mı?
Ha.
Her gün farklı bir şekilde çıkacağız Zoogelzi'ye.
Sevgilinin fikri arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Salak yumuşaması
Arkadaşlar başlamamız gerekiyor ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Değil o pürüzsüzleştirmek için kenarlarını.
Yo, yumuşatmak için
Evet, pürü, pürüzsüzleştirmek için kullandı kız az önce yandaki. Arkadaşlar ben e, kurabiye adam yapacağım. Ama nasıl yapacağım?
Salih çok yaratıcı, hemen başladı, dayanamadı. Yüzde yapmadım, ben anlamadım yani. Info gelmeden başlayasım yok.
Kanka ben nasıl? Kanka herkes başladı, bence başla. Nasıl benziyor mu kurabiye?
Kanka kestikten sonra süre düzeltirsin zaten. Mükemmel kesmene gerek yok. Kullarım açmış içinde.
Arkadaşlar yani sabahtan beri dünden şimdiye geldim. Gerçekten yapamıyorum, çizemiyorum.
taslak at önce güzel kardeşim.
Nasıl olacak?
Yani çizim yeteneklerim burada beni buldu gerçekten.
Bir de çok çatladı. Bak çatlamaya başladı.
Arkadaşlar Emir böyle bir şeyler yapıyor. Salih ne yapıyorsun?
Birazdan görürsünüz.
Arkadaşlar Wicked Game çalıyor.
Kanka serçe parmağını şuraya kurbağa yazar mısın?
Dünyanın en iyi saniyesi şu an benim için.
Dokusu çok iyi değil mi?
Lan.
Ben görmemiştim yüzünü. Gitti kanka.
Söylesene başladığın zaman.
Dikkat etseydim sen yağ koymamış ya.
Ama dehşetül Şu an çok tam görünüyor. Yani bak mesela bakıyorum.
Hadi poz ver. Bu sevginin. Bu Emir'e. Bunlar Ali'nin arkadaşları.
Bu da sevgi.
Bu da Salih'in.
Bir, Minecraft'taki domuz. İki. Hani böyle şeyler.